Efendim e, dua ettiler ve sorular var. Özellikle o teyzemin ellerinden öperim. Biz de ona dua edeceğiz inşallah. Ee, güzel bir Anadolu kadını, bir Diyarbakırlı annemiz. Teşekkür ederiz ona. Hemen soruları alalım. Evet arkadaşlarımız soruyu hazırlıyorlar. Hazırlandı sanıyorum.
Nihat Hocam selamun aleyküm. Adak kurbanlarımızı kesmezsek ne olur? Açıklar mısınız? Burada Mardin'den selamlar.
Aleykümselam. Biz de Mardin'e, Mardinlere selamlarımızı iletiyoruz. Adak kurbanı bir borçtur delikanlı. Yani borcu ödemediğinde ne olur? Şimdi şöyle şuna şöyle şöyle düşün. Bakkala borcun var. Bakkal seni her gördükçe <laughs> mahcup oluyorsun. Ya sana getiremedim, borcumu ödeyemedim dedim. Adak da buna benziyor. Allah'a karşı mahcup olmak gibidir yani bu işte. Ama tabii imkanın yoksa ertelersin. Ee, arkadaşlarına, annene, babana, anneciğim benim bir adağım var. İleride inşallah paramız olsun keserim. Senin de bilgin olsun diye bilgi not verirsin. Not bildirirsin. Zamanı gelince inşallah kesersiniz. Adak bir borçtur. Borcu mutlaka ödenmesi gerekiyor. Sevgili delikanlı. Evet, devam edelim sorularımıza arkadaşlar.
Nihat Hocam, ben buraya bir dilek dilemek için geldim. Doktor olmayı diledim, gerçek olur mu?
Ee, ne için adadığını? Ha, doktor olmak için e, adak adamaya gelmiş ama herhalde Hazreti Süleyman'da değil. Orada Hazreti Süleyman'da şu anda yine. Çünkü Mardin'de e, başka bir türbe var oranın gidişinde. E, efendim Sultan Şeyh Mus türbesi var. Şeyh Musa Ezzuli. Bir şey daha söyleyeyim. Hazreti Süleyman bu türbenin bulunduğu yere Mevlana Halid geliyor. Tasavvufun e, Nakşi tasavvuf hareketinin, biliyorsunuz Nakşilik, Mevlevilik, Kadirilik tür, ülkemizde ve dünyada etkili tasavvuf hareketleri. Ta, Nakşi hareketinin e, tasavvuf anlayışının en güçlü kişilerinden biri Mevlana Halid Hazretleri. Mevlana Halid çok önemli bir isim. Şundan dolayı Güneydoğu Anadolu'yu İslamlaştıran adamdır yani. Manevi alanda İslamlaştıran adamdır. Şeye geliyor, Hazreti Süleyman Camii'ne geliyor, namaz kılacakken burada camiden dışarı çıkıyor, namazı dışarıda kılıyor. Talebeleri diyorlar ki, Üstad niçin içeride kılmadın? O kadar çok sahabi var ki burada diyor. Onlara karşı haya ettim, utandım yani. Onların üzerinden yürüyebilirim diye korktum ve dışarı çıktım diyor. Böyle bir yer yani. Ee, kızımız diyor ki ben doktor olmak için buraya geldim. Dua, ya bu dua niyetiyle gelmiş tabii ki. Ee, inşallah iyi bir doktor olur. Ee, kabul olur senin duan inşallah. Doktorluk çok güzel bir meslektir. Çok hayırlı ve bereketli bir meslektir. Benim de büyük oğlum doktordur. Ee, Acıları dindirdikleri için yani tıp yoluyla büyük bir sevap alıyorlar. Doktor, hele bu süreçte, bu pandemi sürecinde doktorlarımız bizim göz bebeğimiz. Onlar çok da yoruldular. Hepsine sevgilerimi iletiyorum, saygılarımı iletiyorum bütün doktorlarımıza. Efendim.